Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle sizlerle birlikteyiz. 8. bölümdeyiz. Biz burayı yaptırırken burada bir antik tehlike çıktı arkadaşlar. Hemen diyorum ilk halden halledelim. Sonra yanlışlıkla bizim adamlar oraya bir girer. Yani asker. Şöyle bir herkes bir asker olsun abi. Herkes bir asker olsun. Herkes zırhlandı galiba. Ejin'cim senin zırhın nasıl canım? Yani bir şeyler var. Şuraya bir gelin. Şöyle. Şimdi en iyi zırhlar şöyle önde duracak abi. Şuraya. Buraya git. Tamam. Buraya git. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen bir aga buraya gel. Şimdi antik tehlikeye bir ateş et. Böcükler var. Direkt alıyoruz abi. Direkt dal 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 dal. Şuraya gel hepiniz. Dalın dalın dalın, korkmayın korkmayın, keseriz. Hadi abi. Vurun. Bu kadar zırhından da geldi, kesemeyelim yani. Oo, baba yiğitler çıktı. Şehit verebiliriz burada. Haydi hasret düştü. Haydi oğlum. Haydi. Güzel. Tamam. Şu an herkes bir dursun. Tamam mı? Bura bir ev alanımız olsun. Şöyle. Acil söndürün burayı. Tamam, burayı bir söndürün. Düşen arkadaşımız kim var? Ejin'cim. Hasreti stabilize etmen lazım canım. Hemen yap. İsa'cığım sen de halt feed. Nerede bizim halt feed'imiz? Onu bir stabilize et canım. Hadi bakalım abicim. Hallettik ya. Güzel güzel. Acillik bir şey yok ikisinin de. Bunun da yok. Tamam. Sen bunu kurtar, sen de bunu kurtar abi. Evet. Senin sağlık durumun nasıl 19 saat içinde?
İyi, kendi kendini tedavi etti o arkadaş da. Parçaladık. Geçtik işlerinden be. Soyun bakayım şu agaları. Şunların hepsini bir seçin bizim olsun, bir kırın bakalım. Böyle büyük bir alanımız oldu. Ne yapacaksak? Yani. Bu ne la? Hermetic Crate. Açalım şunu. Neymiş bu? Sağlık durumun nasıl canım? İyi, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Biri gelir bakar buraya, tamam mı? Oha. Kültür veriyor. Kim açtı? Biyografik kültür 7. 12. Hasret. Gel şunu işle. Tamam. Bunu hasrete içtireceğim. Kimse elleşmesin. Evet, bir de biz ne öğrendik geçen ay? Geçen hafta. Animal Autopsy'yi boş ver arkadaşlar. Animal Autopsy yaptırmam zaten. Bize Mine Craft lazım. Minecraft. Buralarda bir yerde. Madencilik şeyi. Aa bu. Aç. Direkt onu aç. Ondan sonra otopsiye girişirsin aga. Autopsy. Advanced Autopsy'de 2 numara. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi askerlik bir durumunuz kalmadı gencolar. Hayvanlar bilmem neler fara fara fara. Yaban hayvanları keser miyiz? Keseriz. Buradan işçi. Herkesi bir işçiye geçir. Yani müsait olan gitsin halletsin. Tamam. Hasret kafayı yedi. Ben ona kültürü bir koyacağım şimdi. Çok kültürlü olunca da götü kalkmaz. Neyse. Maden lazım, maden. Böbrek organ işine girdik arkadaşlar. Takır takır organlıyoruz. Bu organ için araştırma yapmam gereken bir şey var mı ya? Storage mu storage? Storage. Soğuk storage istemiyorum. Yemekleri buraya getirebileceğim. Bak şuraya yemek koyabilirim aslında buraya, biliyor musunuz? Hani gerek var mı bilmiyorum ama yok bence ya. Alsın gelsinler ipneler buraya. Boşuna elektrik yakacağım onun için. Ne? Hadi yapalım. Hadi bakalım yapalım. Şimdi emirler, kazılar. Şurayı şöyle bir lahit odası burası. Tamam.
Ondan sonra şöyle bir kazı. Burada terzi odası falan olacak. Önce bir lahit odasını bir tamamlasın gençler. Buradaki odalarımız yapıldı. Bu neymiş? Gümüş cevheri. Kazalım. Şimdilik geçici olarak ben şu şeylerden atıyorum buralara. Şuraya da bir kapı atayım şimdilik. Yani burayı alırlar. Toplarlar. Burayı sökeceğim. Komple her şeyini sökeceğim buranın. Seni de kıralım yani genco. Sen bir işe yaramaz. Kapı. Şöyle güzel güzel kapılar olsun. Smot ver abi buralara. Şöyle. Şöyle. Güzel. Hop. Dövüşmeyin lan. Şöyle, şurayı iptal. Buraya devam edeceği için yapmayın boştan yere. Tamam. Öyle buraları bir düzlen bakayım gencolar. Biz alalım. Şimdi çeliğe ihtiyacım var ama birazdan olmayacak şu araştırma bittiğinde. Bizim araştırmacımız kim diyor? Bunun bir yok abi. Sen inşaatçı neydesin sen hasretçim. Zaten gözün gözün kafan sarılı. Gel seni bir kültürleştirelim gel. Sen bir gel bakalım buraya hadi. Şunu bir use yapsana. Kullan. Hadi bakayım. Hop. Hadi bakayım. 16 kültürü oldu aslan parçasının. Herkesi bir toparlasak mı ya şu jelleri açıp? Bir jel kullanın da kendinize gelin hadi bakayım. Medical şöyle yaparsak oluyor galiba. Şöyle. Bir jellensinler de bir akılları başlarına gelsin. Çatır çatır kazıyorlar. Nereyi kazıyorlar acaba? Neyse burayı da kazıyorlar eline. Hadi bakalım. Kazın dostlar. Kazmayın ne? Şuraları al. Yakın çevren al. Başka yere alma gel. Hadi bakayım. Sen nesin lan? Ancient Burial. Kırarız ya. Ecrin'cim neredesin ya? Benim aslan kızım. Şunları bir soysan. Bak bunlar çürüyor ha. Yani bunlar robot muymuş? Neymiş bunlar böyle? Ölü. Kadim insanlarmış bunlar. Bunları parçalayamıyoruz galiba. Çürük mü? Bunların balını bacağını sökemiyoruz mu lan?
Ejin şunlara. İsa'cığım sen odun konma hadi aslanım hadi. Hadi şunlara. Yetişememiş, çürümüşler. Yapacak bir şey yok. Soysunlar bakalım. Ejin birini soydu gitti öyle mi? Ejin ne ahlaksızsın sen. Heh. Krematoryum yapabilmek için taş çıktı mı yeterince? Üretim elektrikli parçalayan zımbırtıdan çıkmış. Çatı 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 yap çatı. Şuna da bir çatı şöyle. Tamamdır. Çatı istiyor mu bilmiyorum ama çatı iyidir çatı. Gıda zehirlenmesi yaşıyorlar. Ay garibim. Bir şey yok ya. Oncacık da olur. Bakayım bizim hasretin her yeri yara banmış. Şuna bak çocuğun. Her yer kurşun yarası falan. Şu bizim Peterson'a bak. İki arkadaşımız isim istemişti. YouTube'dan. Biri Gülten'di büyük ihtimal. Bakalım. Şurada kız olan Scarlett kız galiba arkadaşlar. Buna kadın kolonist. Yani öyle kadın erkek çoğu zaman ayarlayamazsınız ama varken elimizde kullanalım. Şimdi bunu nasıl isimlendiriyorduk? Aha buradan. Buna Gülten diyelim. Gülten. Evet. Diğeri de benim akrabam ismini koy diyen. Onun da ismini koyalım. O da İsmail. Hadi bakalım. Gülten ve İsmail de aramıza katıldı. Güzel. Yani kazdırıyoruz bakalım yani buralardan çelik çıktığı kadar toplayacağım. Minecraft yapıldı. Süper, süper, süper. Bu Minecraft modu bence sizin de çok seveceğiniz bir mod. Seveceğinize eminim. Lahit'in yanına konur mu? Yani konmaz ama ben korum abi. Aa, niye konmayayım? Psikopatısam korum. Niye konmayayım? Korum. Önüme de bakmam abi. Ejin'cim ya sen Light'i mi şey yapıyorsun ya? Tabi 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 tabi. Bizim burada ne yatan kim idi? Rusyan sizi kurtarmaya gelmiş tabi. Sen bunun hırsız bunun şeyini yapmışydı yani. Neler neler yaşadıydık. Tüh tüh. Görev istemiyorum oğlum. Şurayı bir kaldırın bakayım gencolar. Şurayı da alın. Şurayı hep alın. Şuraları silin. Silin süpürün hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Ben demezsem siz taşımıyorsunuz ya. Hadi. Bizim organlar nereye gidiyor dayıoğlu? Organlar nerede organlar? Bunlar ne yapıyorlar lan?
Güzel güzel. Aa, buradalar. Şimdi organları stekleyebilmek için bir mod var arada. Şimdi gelir saldırı. Hadi bakalım saldırı gelsin. Vallahi hemen asker moduna geçireyim ben şimdiden. Hop. Bir daha yok abi, yok. Kedi bile gelse asker moduna geçeceksiniz. Yerleşmeyin buraya. Orayı ben sonradan şey yapacağım. Tamam, bir herkes bir asker moduna geçsin abi. Hadi bakalım. Kim çöküyormuş ruhsal olarak? Kelly. Senin neyin var canım? Çok aç. E git ya oğlum. Yemek mi yok? Gel al sana bak lüks yemek yedireyim ya. Gel. Allah Allah. Eksi 12 yemek ne demek? Gel git ye. Aa, bu şey ya. Gıda zehirlenmesi yaşadığı için bu çocuk. Keçi katılmış. Yine yapacağız bu kadar 3 tane keçiyi. Ahır istiyor. Ahır istiyor ahır. Sana şurası ahır diyemiyorum değil mi? Gel aha ahır burası deyin. Tamam mı? Diğer. Nerede? Al sana ahır. Kim var? İsmail. Şu ahırı yap önceliğin. Diamond ne çıkaramıyoruz mu lan buradan? Çıkarabilseydik güzel de. Mining steel. X tane oluncaya kadar. Şöyle 3000 tane steel iyidir. 3000. Mining plus steel. X tane oluncaya kadar. 500 tane oluncaya kadar yap. Silver'e gerek yok. Uranium'a gerek yok. Jade'e şimdilik ihtiyaç yok. Component X tane oluncaya kadar 500 çok da 300 iyi. Şimdilik bunları yap. Hadi bakalım. Zehirli gemi geldi. Bu daha iyi bak. Araştırma. Basic Metalworking. Uzun kılıçlar. Arkada bunlar hareket etsin. Kompleks mobilyalar falan. Şunu halledin bakalım. Resource Plants. Ne demekse bu? Ekebiliyoruz mu? Ekebiliyoruz mu Diamond'ı falan? Varsa öyle bir şey ekerim. Oyunda çoğu şey saçma zaten. Sıkıntı yok. Bir bizim arkadaşlar bir iyileşsin, ben size gömeceğim. Merak etmeyin. Şu jelleri kullanabilirsiniz artık. Herkes mutlu, herkes savaşçı. Herkes parçalar bir durumda. Buralar ne la böyle? Temiz olun, temiz zemin. Buraya line yapın şöyle beyaz beyaz. Morga da yapın şöyle. Şu yatak odaları oluyor oluyor. Şurayı bir temizleyin bakayım gencolar. Tamam, şurayı da alın. Şurayı da alın tabii ki. Bu hayvanlar burada açlıktan ölsün değil mi Mehmet? Ölmesin.
Üretim, mobilya. Buraya bir tane mesela şundan koysak. Bunu mesela iyicene gel hızlıca yap bakayım şunu desek. Şimdi buraya mısır, mısır, mısır. Mısır var mı lan? Var. Burası kritik. Burası artık önemli. Şunu bir taşıyayım bakalım. Keçilerimiz aç kalmasın gençler. Hayvanlarda... Sen neredesin bakayım dayıoğlu? Buradasın. Sen? Tamam. Şimdi terbiyecimiz sen bunu bağla bakalım. Tamam mı? Ateş etme. Keçiler burada bizim. Tamam mı? Şunu bağla bakalım. Ondan sonra diğer tekemiz nerede keçimiz? Hayvanlar. Teke burada, teke burada, keçi o da burada. Tamam. Gel bunu da bağla. Hadi bakalım. Sen mi onu yap? Şuradan da bir kırık verelim şöyle. Oraya da bir kapı koyalım. Hepsini temizle. Sadece mısır. Yani. Yiyeceklerden, vejeteryandan mısır koy buraya. Hadi bakayım hayvanlar acından ölmesin. Kimde taşıma var? Yani mısır niye taşınmamış? Şunu bir taşıyayım bakayım gençler. Hadi bakalım. Heh. Yediler mi lan hepsini yiyoruz? Keçi bunlar yer vallahi. Mısır tarlası dik yapalım artık. Şu alan güzel ya mısır tarlasına şura şöyle. Alan, tarım alanı. Aha burayı böyle. Mısır yapın. Mısır bir kere de bayağı verim verdiği için. Mısır, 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 mısır. Bulamadım mısırı. Hah, buldum. Zemin, file soil. Ama buradaki fillerin de ben hepsini yani sakince kovalayacağım. Hı hı. Gencolar siz bir silahlıyken bir gelin. O artık diğer bölüme kalsın. Tamam mı? Şu zehirli gemiyi bir halledelim. Etrafta ne var ne yok öldürüyor. Baksanıza. Ateş. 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 Buna. Ateş edin.
Yani yapacağınız şula. Yakından, illa yakından mı vuracağınız? Gelin bakayım bir de. Buraya bir gelin bakayım. Şu tostosları alalım gelin. Irk katliamı yapacağız biraz ama olsun. Şöyle hayvan avına diyelim. Vurun. Hadi bakalım. Hadi oğlum yaparsınız. Hadi bakayım kesin şunları da. Sıkıntı yok. Hop. Gelin bakalım gençler. Daha bitmedi. Şuraya. Bakın bu filler ne var ne yok yiyorlar. Ama şuraya kadar gelin. Tamam. Onlar bir kaça dursun. Şöyle gelin. Acık daha. Acık daha. Teker teker gelirlerse daha iyi olur. Hadi tosunum hepiniz gelin şimdi. Hadi bakayım. Gelin bakayım tosunlar. Keli kafayı sıyırdı. Tamam. Tamam, hepsi gelsin. Kesin bakayım abi şunu da. Daha bir tane daha mı varmış? Yok, onu da kestik. Hadi gidin. Bunları götürün. Tamam mı? Ondan sonra hop, bunları da götürün. Hadi bakalım. Neyi seçtik biz ya? Hadi bakalım gencolar. Filmlerin intikamı. Eco sen ne yapıyorsun canım? Yürü git. Acından ölecek manyak. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu bölümde ne yaptık? Madencilik işine girdik. Ondan sonra şuradaki lahiti temizledik. Ondan sonra mutfak şeyimizi falan doldurduk. Bayağı bir hayvan kestik. İşte gelişmeye devam ediyoruz.